Artık seninle konuşmayacağım.
Saçmalama Sibel. Şuraya büyük ekran televizyon iyi olmaz mı? Yerleri de halı kaplatırız. Ne renk olsun?
Yeşil.
Evet, evet, evet. Yatak odamız harika olacak.
Bulaşık makinesi de alacağız. Çamaşır makinesi de. Çocuk odası pembe olmalı.
Bir sürü çocuğumuz olsun. Sibel ne oldu?
Bütün bunları nasıl yapacağım?
Alo?
Büyük düşünün. Büyük düşünenlere imkan çok. Halk kredisi kapsamını genişletiyoruz. Faturalı her harcamanıza halk kredisi veriyoruz.
Yusuf, o zaman arabayı da değiştiririz.
Efendim?
Türkiye Halk Bankası, Halkbank, çalışana, üretene kaynak.